Evet krallar, herkese selamlar, ne haber, nasılsınız baba? Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyundan ne kazanmış, hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz Gates of Olympus 1000X baba. Şurada 120 TL bet var, bakalım. Yani max mı? Max'a yakın bir kazanç mı almış, hep birlikte izleyelim. Görelim baba. O zaman devam. Let's go. Sendeyiz hayvan adam. Ne yaptın? Tamam, çarpanlar kötü değil baba. Burada 172 çarpan 13 spini var ve bet tatlı. Bakalım nasıl geliyor. Şöyle bir güzel mi değil mi göreceğiz. Tamam, okey. Taşlar. Yüksek bir çarpan var mı baba? Taşlar da line. Kırmızı, yeşil. Evet güzel. Var mı bir çarpan? O ne? Atmamış ama problem değil. Bir 500 falan daha bekliyordum aslında ama olur olur olur. Problem değil. Problem değil. 1 milyon burada ödeme var baba, kötü değil. Tamam, çöp. Şimdi mor kırmızı hangisi diyor? Hiçbiri gitmedi. Hiçbiri gitmedi. 9 spin var yani. Şu max'ı 1.8 mi diyor bunun max'ı? Sanırım. Sanırım öyle bir şey diyor da vermeyecek mi? Bence şimdi aklımda deli deli sorular oldu. Bence verir ya. Hayvan değil ki bu. Hayvan mı? Hayvanmış. Vermez o zaman. O zaman vermez baba. 319 çarpana ulaşsalar da halen bilmiyorum. Bilmiyorum. Aldığı ödeme güzel derken 1000x var. 1000x işi bitirir. Bak şu 1000x'i gördük ya baba. Şimdi şu 1.8'i verebilir işte. O max'ı verebilir. Bilmiyorum. Ufak bir line mı? Yani bir touch falan olsa belki diyecekken burası bitirdi zaten. Burada direkt oyun 1.8 milyon max win'i ödediler. Tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza. O zaman gel. 30 TL bet var baba. Acaba burada nasıl bir kazanç var? Süper spin mi satın alınmış, normal mi derken 1000x var ekranda. Güzel. Burayı biraz sürmen lazım. Tamam, şeftaliler, karpuzlar, maviler, kalpler mi geliyor? Kalp mi lan? Baba kalp, yani bir an kalp mi dedim, kalp gelmemiş de 186 çarpan, okey okey. 186K ödeme yani. Çarpan değil, çarpan 1000x'ti. Baba çok boş geçmeye başladın da süper spinden satın alma. Bir özellik bu. Normalini almamış da anladım yani 15.000'e mi satın almış bunu? Aynen öyle, 15.000 TL'ye satın almış. Ama aldığı ödeme tatlı, güzel, okey. Halen devam edecek mi ya da böyle mi bitti bilmiyorum gerçekten. Karpuz karamel. Maviler geliyor mu? 50 çarpan var, yetmez gibi. Tamam, o ne? O ne baba? Sol taraftan 1000x tekrardan geliyor. Yani tek bir satın almada 2 adet 1000x gelmiş. Yani 419.000 ödeme var. Daha ne olsun baba? Harbiden daha ne olsun? Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Starlight Princess 20 TL bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var? İzleyelim, görelim. Sendeyiz lan hayvan kadın. Derken tek spin'den max mı? La bir siktir git. Abi tek spin max mı? Gördün mü?
20 TL bet T-Spin'de oyun 100.000 TL max win'i veriyor. Sen fazla durma git diyor. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Fat Panda 2 TL bet var bakalım. Bu oyunun max win'i 20.000 X miydi bu arada? Sanırım 20.000 X olması lazım. Göreceğiz. Tamam. Pandalar var. Okey. Büyüyün oğlum şimdi. Ama bunlar yetmiyor. Bu oyunun max win'i 20.000 X diye biliyorum baba. Şimdi göreceğiz verdiyse tabii ki. Tamam. Oraya bir panda daha mı açtı? Okey. Baba pandaları çok iyi değil mi bu arada? Harbiden pandaları çok iyi değil mi derken al hepsinde çarpı 5 abi bitti burada direkt. Max win 2 TL bet 40.000 TL kazanç. Tebrikler babacım. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Ban Festival abi 2 TL bet'e 40.000 TL olur mu ya? Dediğim gibi 20.000 x'miş o Fat Panda'nın Max win'i. Yani şöyle düşük betlerden gelen yüksek kazançlar harbiden çok güzel oluyor. Adam 2 TL bete 40.000 TL kazanç alıyor. Daha ne olsun ki? Onu anlamadım. Harbiden daha ne olsun ki baba? Şu Ban Festival'de 50 TL bet var. Bu kardeşimiz bakalım burada nasıl bir kazanç elde etmiş. Yani altın suluk mu gelmiş, altın kürek mi, multiplier mı? Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz babacığım. Sendeyiz hayvancığım. Yani boş geçmemen lazım. Bilmiyorum. Tamam. Sağı açtılar. Okey. Solu da açman lazım. Halen boş geçiyor ama bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Tamam. Sol sağ. Evet, evet. Solu da açtılar. Okey. Bundan sonra zaten önemli olan dediğim gibi kürekleri falan göndermek lazım baba. Tabii atarsan. Tamam. Okey, okey. Altın kürek işte burada işi bitirir baba. Dediğim gibi altın küreğin gelmesi lazım. Ki geldi de şimdi bundan sonra her spinde şu altın kürek toplayacak da umarım kollekleri atmaya, kürekleri atmaya devam etmiştir ya da multiplier'ları falan aynen böyle. Yani şu kürekler gelip alayını toplayacak, sonra altın kürek alayının alayını toplayacak. Daha iyi, güzel güzel güzel, okey. Tamam. Ama bilmiyorum, altın kürek varken şu çarpanlar düşük değil mi? Bir iki kollek daha lazım baba ya da multiplier.
Tamam. Yani ekranda neredeyse yer kalmadı. 1500 çarpandalar. Zor. Tamam, şu multiplier bir daha gelip şu 450'ye falan vursa daha iyi olur. Daha iyi olur baba. Sula oğlum. Sen de topla sonra hayvan adam. Sen sula, sen de topla. Olmaz mı? Okey. Bir multiplier falan daha var mı ya da bir kürek? Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum baba. Atmadı mı? Atmamış. Son bu arada. Yani olur olur olur. Problem değil. Problem değil. Okey. Burada bitti. Ama 53.450 ödeme var. Tebrikler iki gözüm. Geçelim bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir? Hemen ona bakacağım. White White Riches. Şu Bar Festival'da altın kürek varken hakkı o değildi. Gerçekten o değildi. Bilmiyorum yani bir iki kürek daha atabilirdi. Ama yazık etmiş ama güzel bir ödeme almış, problem değil baba. Şurada 20 spinle direkt başlıyor. Yani 8 TL bet var, bakalım burada nasıl bir kazanç elde edecek bu kardeşimiz. İzleyeceğiz, sendeyiz. Top top. Gel lan. O ne? Baba Maxi Mega. Çarpı 5 var 2 adet. Çarp onu önce 5'le. Sonra şimdi sen de çarp oğlum. 50.800 TL. Okey, okey, okey bebeğim. Okey, olar, olar. Oyun demek ki vermek istemiş kral. Harbiden oyun vermek istemiş. Bakacağız, göreceğiz. O ne? Bir maxi daha var. Okey. Baba bet düşük de bilmiyorum. Gene bilmiyorum, az değil. Bu oyunun maksimum kazancı kaç daha bu arada? 5000 değilmiş, onu anladım da. 10.000 mi? Çünkü 5000 olsa 40.000'de bitmesi lazımdı. Bitmediğine göre demek ki o zaman 10.000 olabilir baba. Biz 80.000 yap da bir bakalım bitiyor bu, devam ediyor. Çöp baba, bağlamıyor. Şimdi bağlamıyor bak. Şimdi boş geçiyor, anladın mı? Şimdi line yine olmadı. Yine olmadı. Bu arada oyun sona çok çarpan atıyor baba. Bir şeyler var mı bu oyunda? Tamam bak şimdi çarpan atmadı. Yine maksiler var anasını satayım. Harbi güzel, okey. Bir çarpı 5 olsa daha tatlı olurdu da. Burası da kötü değil. Burası da kötü değil. O ne? Çöp çöp baba. Çok boş geçmeye başlamadın mı? Hadi lan. Hocam halen 11 spini var oyunun. Bilmiyorum. <laughs> Harbiden bilmiyorum. Halen 11 spin var. Yani bakalım burada ne olacak.
Line var mı bağlantı? Bağlantı yok. Ama yapacak bir şey yok. O da yok. Baba ne yapalım? Burada ne var burada? Hiçbir bok yok. Okey, okey. Hadi lan ne yapıyorsun? Abi oyun sonuna alakasız şekilde baya baya bir boş geçmiş. Öyle böyle değil. Harbiden öyle böyle değil. Baya baya bir boş geçmiş yani. Kötü. Harbi kötü. Tamam. Son iki. Baba son iki spin kaldı. Son. Son bebeğim. Abi olmadı neyse ama aldığı ödeme kötü değil. Tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz 5 Lions Megaways. Okey. Gel canım. 2 TL var ama kazanç nasıl olacak gerçekten merak ettim şimdi. Şimdi sendeyiz. Seni izliyoruz hayvan adam. Seni bir görelim olur mu? Bakalım ne yapacaksın, ne etmeyeceksin. Çok dengesiz bir oyunsun. Direkt paraya gitmiş bu arada bu kardeşimiz buradan ama aması var. Ne olacak acaba? 84 TL kötü bir ödeme baba. Geç oldu. Okey. Çöp. Evet, evet, evet de baba 15 çarpan değil de burada 40 çarpan falan açsa sanırım max'ı verecekti de olmadı ama problem değil. Aldığı ödeme tabii ki güzel ödeme. Tebrikler. İki gözümü çiçeği geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Buffalo Olar. Gel baba bakalım. Sonra nasıl bir kazanç var Buffalo'lar. Bilmiyorum, bu oyunu sevmiyorum da izleyelim hocam. Yapacak bir şey yok. 24 TL bet var. Acaba aldı mı o max'ı? Göreceğiz, göreceğiz. Tamam. Abi bu oyun da çok dengesiz yani. Nerede ne yapacağını gerçekten kimse kestiremiyor. Harbiden bakacağız, göreceğiz. Mesela boş geçiyor, sonra tek spinde bir şeyler yapıyor. Anlam veremiyorum yani. Harbi anlam veremiyorum. Bakalım görelim. Şu para sayma muhabbetlerini geçemiyor bu arada. Babalar bu arada bunun bilgisini vereyim. Vermeyi unuttum lütfen ama lütfen bu kazançların ve bu videoları gazla girmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini vereyim baba. Sadece izleyin, izlemekle yetinin. Bunun bilgisini vereyim. Biraz mod düşüklüğü, seste herhalde sıkıntı falan var ama malum 11 ayın sultanı geldi. Ramazan ayındayız.
Ve oruçlu oruçlu video falan çekiyoruz. Yine de güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz baba. <laughs> İdare edin yani, yapacak hiçbir şey yok. Yani umut o enerji yok. Bağırsam susayacağım. Susadım mı orucumu kıracağım. Gerek var mı? Gerek yok. Sanki relax gidelim. <laughs> Olar, o da olar. <laughs> Her şey olur baba. O ne lan? Hayvan oğlu hayvan. Hadi be oğlum, 2 spin kaldı. Halen bir şey yapmadın. Evet, evet, evet. Güzel, güzel, güzel. Okey, okey bebeğim. Çarp şunları. Burada bitti mi lan? Bitmemiş. Harbi burada max'ı vermemiş de. Ulan ne bileyim baba. Çok değişik bir oyun dedim ya. Son. Son bebeğim. Tamam. Çöp. Ama öyle ve kötü değil. Tebrikler baba. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz eşekçiler o da olar. Hot Fiesta. Kasaplara selam olsun baba. Eşek kasapları da. Bakalım burada. O ne? Oğlum bu hep üçlü veriyor. 27 spin. Bunun max'ı 27 spinmiş bu arada. Bunu da görmüş olduk. Bu oyunda o zaman bir şeyler olacak gibi. Bakalım görelim. Gel oğlum, ne olacak sende? Bura boş. O ne? O ne oğlum? O ne ya? Bu ne lan? Hocam 4 eşek geldi çarpı 5'li. Gördün mü? Abi biz bu oyun oynarken bize bir eşek falan atmıyor. Bulamıyoruz. Adam tek spinde 4 eşek birden aldı çarpı 5'li. 27 spinle oyuna başlamış. Ve oyun halen eşek atıyor da. Bir bakalım, burayı şimdi merak ettim. Harbi merak ettim. Nasıl bir kazanç olacak burada? Gerçekten merak ettim. Krallar bu son replay olsun. Biraz uzun sürecek gibi. Onu anladım baba. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazanç ve bu videoları gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vereyim baba. Yani sizlerden ricam lütfen izlemekle yetinin. Benim keyif aldığım bir seri izlerken, yorumlarken harbiden keyif alıyorum. Yani sizlerden ricam sizler de öyle yapın baba. Bu arada kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videoya like ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım babalar, cansınız. Yani sizleri sevdiğimi unutmayın. Birkaç gündür yoktu, bunu da biliyorum. Biraz dinlenmeyi dedik. Şimdi geldik kaldığımız yerde devam. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar baba. 11 ayın sultanı gelmiş bulunmakta. Tabii ki gece yayınlarımız olacak sahura kadar falan. İftardan sonra videolarımız da iftardan sonra olacak. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Kimse yorulmasın. Çünkü oruç tutanlar Sinirli, biraz agresif olabiliyor. Olsun, problem değil. Onun için her şeyimiz iftardan sonra gülelim, eğlenelim. Ondan sonra konuşuruz, olmaz mı? Bence. Okey, devam. Hayvan adam sen ne yaptın lan eşekçi? Olmuyor, vermiyor. Bilmiyorum. Tamam, okey. Burası çöp baba. Harbi çöp. Baba bu arada halen 12 spin yok mu? Halen 12 spin var da yani şu ana kadar aldığı ödeme bu eşeklere göre az değil mi ya gerçekten? Ya 28 TL bet mi var orada? Yani ne olursa olsun da baba çok düşük değil mi? Yani 17 spindir oyun. Bak 17 spin geçmiş, 27 spinle başladı ya. Oyun yani zorla 2000x'e doğru yakın bir ödeme yapmış. Böyle bir şey var mı ya? Yani bu eşeklerin hakkı mı değildi bilmiyorum. Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Tamam. Abi bir eşek daha geliyor çarpı 5'ti. Harbi geliyor. Tamam. O ne? Ay baba harbiden olmuyor olmuyor. Harbi olmuyor. Son 4 spin kaldı, bilmiyorum gerçekten bu adam bu oyuna baya baya bir küfür etmiştir. Bence etsin de hakkı yani. Harbi etsin yani, hakkıdır. Bu ne lan oğlum? Tamam. Son 2 mi? 3 spin kaldı da bakalım. Bilmiyorum. Oyun yani 5000x'i verebilirdi aslında. Bu çarpanlara da yazık etmiş. Gerçekten şu spin sayısına, ekrandaki çarpanlara, eşeklere, bete, kardeşimize alayda yazık etmiş. Baba oyun resmen dalga geçmiş. Yani bilmiyorum. Son oğlum son. Son bebeğim. Okey, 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 okey baba, problem değil. Biz bunu max win olarak kabul edelim. Babalar sizleri sevdiğimi unutmayın. Dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizleri seviyorum. Adamsınız.